Kankacım.
Securing Zone A.
Arkada mı var? Evet. S A. Geliyor.
Losing B.
Sen nasıl ölmüyorsun ya? Lütfen ölelim. Hadi başlayalım.
Taking A.
Black Ops başladı. Geldi de benim karakter koşacak inşallah. S A. Hadi be.
Alpha secure.
Beni daha önce gördü.
Losing Bravo.
Dur bakayım. Adamın üstüne doğru atlamışım. <laughs> S A.
Bravo.
He, bu benim. S A. Ben bir tuşları kurcaladım da. Dur bakayım benim şey ne oldu? Kardeşim. Gel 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 gel.
Controlling Bravo.
Gel kardeşim. Sana da bir finishing move yapalım. Gerçi yapmadı karakter de. S A. Şurada var. Değil mi o?
Securing Charlie. Losing A.
S A. Nasıl silah?
Control Zone C.
Şeye çevirmişiz. Çözmeye çalışıyorum.
We're losing Alpha.
<laughs> Neyini kurcaladığımı. İyisin. Okey. Kardeşim. Şuradan bir çıksak. Kanka.
Locking down all zones.
Hadi be. <laughs> Müzik çalıyor. S A.
Taking B.
S iki. Adamlar beni vurmuyor ama
Bravo is ours.
ben yiyorum. Kankacım.
Securing Zone A.
Arkada mı var? Evet. S A. Geliyor.
Losing B.
Sen nasıl ölmüyorsun ya? Lütfen ölelim. Lütfen kardeşim. Daha var mı? S A.
Taking Alpha.
S A. Dur dur, çözeceğiz oynamayı.
Losing Bravo.
Beni nereden buldun da bana vuruyorsun? Bizim çocuklar yok mu orada? Sea.
Hostile terminated.
Öleceksin inşallah. Kanka bugün inşallah öleceksin. Sea. Kardeşim. Bırakmam.
Losing B.
Kardeşim.
Ten hostiles eliminated.
Bırakmam. Biraz daha kal. Allah. Ölüyorum. Sıkın. Kankacığım bir şuraya çıkabilirsem eğer. Sea. Geldi biri. Hadi be. Dönecektim atlayıp. Yürü yürü.
Engaging hostile.
Securing Alpha.
Kankacığım.
E K I A.
Allah beynime yedim.
Securing Zone A.
Biri geliyordu. Ne oldu o iş? Almış bizim çocuk. Kanka iyisin. O da bizim adam. Arkadan gelir. Ama C
Taking Alpha. We're losing Charlie.
dolu diyecek. Adamın üstüne koştuk. Gel kankacığım gel.
Taking A.
Geliyorum.
Losing B.
Nasıl B'yi kaybediyoruz ya? Bizim adam var orada. Geldim. Çek. Güzel. Arkadaki çıkmadı. Arkadaki çıkmadı. S A.
They're taking C.
Sen yukarıya mı çıktın?
Got you, traitor. Enemy marksman eliminated.
Kanka.
Losing Bravo.
Yukarıya çıkanlar nereye gitti? Geldim.
Securing Zone A.
Yok artık.
We lost B. Taking A.
Hostile marksman. Sniper.
Yapma be.
Taking Bravo underway.
Arkadan sniper kesiyor. O herif beni iki buçuk saattir kesiyormuş.
Zone Alpha captured.
Geldim.
All locations secured. Hold your positions. We lost C.
Gotta move up.
Nereden verdik?
We lost Alpha.
Hostile down.
Biri sağa da geçti.
Cover me, taking the objective. Sniper is
Locking down Charlie.
İkinci gitti. Alıyorum. Arkadan mı gelir? Yukarıdan mı gelir? Her yerden gelebilir. Düşman mı o? Değil. Okey.
Zone Charlie locked down.
Kanka hızlı oyun mu istiyorsun? Al sana hızlı oyun. <laughs>
Securing Alpha.
Al sana hızlı oyun. Diyor ki bu oyun hızlı değil. Al sana hızlı oyun.
Enemy U A V inbound.
We got a sniper.
Nerede lan? We got a sniper.
Enemy marksman eliminated.
Tamam onu öldürdük. Kanka şuraya açılacağım.
The lead is ours.
S A. Oğlum.
Taking Alpha.
Öleceksin mi? Polis falan çağırayım mı? Kanka.
Losing Bravo.
Şurada.
Securing Alpha.
Lol. <laughs> Orası adam neredeler lan? Beynim yandı. Şuradalar mı? Hiç gözükmeden vurdular. Dur bakayım. Nereden vurmuş? Aa. Kanka. Koş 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 koş. B bizde. Selam kardeşim.
Enemy marksman eliminated.
We're losing Charlie.
Selam kardeşim. Gitti.
We lost Charlie.
Şuradan bakalım.
Taking C.
Tamam, gidiyor eleman.
Losing B.
Güzel.
Taking Alpha.
Crimson is taking the objective.
Arkadan gidiyoruz. Bu da gitti.
Charlie secured.
Temiz.
Bravo lost.
Yapma be. Suya girdi. Hala mı suda?
Okay, practice is over.
Taking A.
Çıktı herhalde ya sudan.
Securing B.
Yukarıda var. Selam kardeşim.
B secured.
Threat eliminated.
Yok öyle hareketler. Yapma be, arkamdan gelmiş.
We lost A. Hold the line, This is ours to lose.
Enemy target eliminated.
Lan. Öldü ha. Aferin.
Securing Alpha.
İyisin. Oh. Kaç canı kaldı ki? Al sana hızlı oyun. Al sana hızlı oyun. <laughs> Güzel güzel. Orada keyifli ha.
You made it look easy.
G G.
The day is ours. The traders are done.
İlk resmi kod videomuzu paylaşmış bulunuyoruz. elli bir on beş güzel. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.